Hafta sonunun o rahat enerjisi ruhunu sarmaya başladı mı? Umarım öyledir. Şimdi önümüzde oldukça ilginç bir metin var. yirmi yedi Aralık iki bin yirmi beş tarihli genel bir burç yorumu. Biliyorum astrolojiye ya inanırsın ya da e, tamamen saçmalık olarak görürsün. Arası pek yoktur. Ama bugünkü amacımız kehanetleri doğrulamak değil, daha çok bu tür metinlerin farkında bile olmadığımız kaygılarımıza nasıl ayna tuttuğunu anlamak. Elimdeki verilere göre bugün biraz durup etrafımıza bakmamız tavsiye ediliyor. Gel bu tavsiyelerin arkasındaki asıl psikolojiyi birlikte deşifre edelim.
Bu metinleri birer sosyal barometre gibi görmek lazım aslında.
Hmm, nasıl yani?
Yani geleceği söylediklerinden değil, şimdiki zamanda neye ihtiyaç duyduğumuzu, kolektif olarak neleri arzulayıp nelerden kaçındığımızı yansıttıkları için ilginçler. Ve önümüzdeki metin de tam olarak bunu yapıyor. Aslında astrolojik bir çerçeve kullanıyor ama modern yaşamın temel gerilimlerine parmak basıyor.
Nedir o gerilimler?
İşte hırs ve dinlenme arasındaki o bitmeyen savaş, sosyal olma ihtiyacı ve söylentilerin tehlikesi, büyük sözler ve küçük eylemler arasındaki o değer farkı gibi. Bir nevi günümüz insanının ikilemlerini yıldızların diliyle anlatıyor. O zaman ilk ikilemle, en hassas olanıyla başlayalım, arkadaşlıklar.
Metinde doğrudan arkadaşlık ilişkilerinde bugün bir vefa sınavı verilebilir diyor. Bu ifade sana da biraz ağır ve dramatik gelmiyor mu?
Geliyor evet.
Vefa sınavı sanki büyük bir ihanet ya da bir kriz kapıdaymış gibi bir his veriyor. İnsanı durup dururken bir endişeye sokuyor yani.
Kesinlikle dramatik bir ifade, katılıyorum. Hatta şey, hafif manipülatif bir tarafı bile var bence. Bir suçluluk duygusu yaratmaya yönelik.
Evet, evet.
Ama bu dramatik ifadenin altında modern yaşamın hızında göz ardı ettiğimiz bir gerçeği oldukça çarpıcı bir şekilde hatırlatma amacı yatıyor olabilir. İlişkiler tıpkı bir bahçe gibi sürekli bakım gerektirir.
Hı hı.
Ve bu bakımı unuttuğumuzda metnin tabiriyle bir sınavla yüzleşebilir. Ama bu sınav illaki bir kriz olmak zorunda değil.
Anladım. Bazen en yakın arkadaşının hayatındaki önemli bir gelişmeyi başkasından duymak bile o sınavın bir parçasıdır. Yani aslında temel bir ihtiyaca işaret ediyor bağ kurma çabasının sürekliliği. Anlıyorum, yani bu bir tehdit değil de bir uyarı aslında. Ama metin devamında çözümü de sunuyor gibi. İnsan bazen en yakınındaki arkadaşının aslında ne kadar değerli olduğunu bir kriz anında anlar diyor ve ekliyor. Kriz beklemeden aramak en iyisi. Bu tavsiye kulağa basit gelse de sence de biraz eksik değil mi? Yani tamam, o hep ertelediğimiz telefon görüşmesini yapalım.
Ama bu yeterli mi diyorsun?
Aynen. Modern psikoloji ilişkileri canlı tutmanın sadece nasılsın demekten daha fazlası olduğunu söylüyor. Paylaşılan deneyimler, birlikte geçirilen kaliteli zaman, bunlar telefon konuşmalarından daha güçlü bağlar kurmuyor mu?
Harika bir noktaya değindin. Bu, metnin o yüzeysel tavsiyesini alıp Onu daha derin bir anlayışa taşıyan bir eleştiri. Evet, proaktif olmak önemli. Metnin duygusal yatırım tavsiyesi olarak okunabilecek bu önerisi değerli.
Kesinlikle.
Bir kriz anında yanında olmasını beklediğin insana kriz yokken yatırım yapmalısın. Bu doğru. Ancak senin de söylediğin gibi bu yatırımın şekli çok önemli. İlişki psikolojisinde ilişkiyi sürdürme davranışları diye bir kavram var.
İlişkiyi sürdürme davranışları.
Evet, bunlar sadece arayıp sormak değil, aynı zamanda ortak ilgi alanları yaratmak, birlikte yeni şeyler denemek, birbirinin hayatına aktif olarak dahil olmak gibi eylemleri.
Hmm, yani metnin tavsiyesini şöyle güncelleyebiliriz. O arkadaşını ara, evet ama o konuşmayı bir sonraki buluşmanızda birlikte yapabileceğiniz küçük bir planla bitirmeyi hedefle. Bir kahve içmek gibi mi?
Aynen, bir kahve içmek, bir maça gitmek, yeni açılan bir sergiyi gezmek. İşte o zaman vefa sınavını geçmekten öte ilişkinin kendisini güçlendirmiş olursun.
Bu çok daha anlamlı bir çerçeve. Demek ki mesele sadece yoklama almak değil, ortak bir gelecek anısı yaratmak. Peki, bu duygusal yatırımlardan daha somut olanlarına geçelim mi? Kariyer ve iş hayatı.
Lütfen, orası metnin en kafa karıştırıcı ama aynı zamanda en isabetli bölümlerinden biri bence.
Aynen öyle. Bir yandan diyor ki kariyer hırsından biraz sıyrıl, dinlen, hafta sonunun tadını çıkar. Harika, buna kimin itirazı olabilir ki?
Tabii canım, kulağa harika geliyor ama hemen ardından ekliyor. Kafanızın bir köşesinde sürekli yeni projeler dönüp duruyor olabilir. Bu yaratıcılığı bastırmayın.
Hmm, şimdi ben bunu nasıl yorumlamalıyım? Hem frene hem gaza aynı anda basmamı istiyor gibi. E ne yapacağız şimdi?
Ha ha ha, evet.
Özellikle sürekli bir şeyler üretme baskısı hisseden biri için bu tavsiye dinlenirken bile suçluluk duymaya yol açabilir. Bak dinleniyorum ama o parlak fikirleri de bastırmış oluyorum anksiyetesi. Bunu nasıl aşabiliriz?
Bu, modern beyaz yakalı çalışanın en büyük ikilemi. Dinlenmeliyim komutuyla fırsatı kaçırmamalıyım dürtüsü arasındaki savaş. Metnin önerdiği şey, ilk bakışta çelişkili gibi görünse de aslında bir çelişki değil, bir iş akışı önerisi.
İş akışı önerisi mi?
Evet, nörobilim yaratıcılığın en verimli olduğu anların genellikle zihnin rahat olduğu, varsayılan mod ağı denilen bir durumda ortaya çıktığını gösteriyor.
Yani duş alırken gelen fikirler gibi mi? Tam olarak o. Yürüyüş yaparken, bulaşık yıkarken gelen o parlak fikirler tesadüf değil. Metnin söylediği şey şu: o fikirler geldiğinde onlarla savaşma. Şimdi dinlenme zamanı diye onları bastırma. Neden?
Çünkü bu, enerjini fikri bastırmak için harcamana neden olur. Bunun yerine fikri yakala ve sal.
Yakala ve sal.
Bu bir teknik mi? Yani nasıl yapacağım bunu? Aklıma gelen projeyi bir peçeteye yazıp sonra hemen unutmaya mı çalışacağım? Kulağa geldiği kadar kolay değil gibi.
Kesinlikle kolay değil, bir kas gibi geliştirilmesi gerekiyor.
Hmm.
Yakala ve sal tekniğinin pratik adımları var. Fikir geldiği anda onu zihninden çıkarıp somut bir yere aktarman gerekiyor. Bu bir ses kaydı olabilir. Telefonuna hızlıca bir sesli not bırakabilirsin. Yeni fik proje fikri, X, Y, Z detayları var gibi.
Aynen.
Ya da bir not defterine sadece anahtar kelimelerle, bir iki cümleyle fikri oraya park edersin. Buradaki kilit nokta şu, fikri detaylandırmaya, planlamaya, üzerinde çalışmaya başlamamak.
Sadece kaydet.
Sadece onu, beyninin bu önemli, unutma diyesini sürekli dürtmesini engelleyecek güvenli bir yere kaydet. Bu eylem, zihnine tamam, fikir güvende, şimdi dinlenme moduna geri dönebiliriz mesajı.
Anladım. Metnin stratejik mola dediği şey tam olarak bu yani.
Tam olarak bu. Enerjini fikri hayata geçirmek için değil, sadece onu kaydetmek için harcıyor. Böylece pazartesi günü o fikrin üzerine çok daha taze ve dinlenmiş bir zihinle eğilir.
Bu stratejik mola fikir üzerine düşünürken siz de yorumlarda kendi dinlenme yöntemlerinizi paylaşabilirsiniz. Bu arada bu derinlemesine sohbetleri kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Peki bu içsel denge oyunundan biraz çıkıp sosyal sulara dalalım. Orada da önemli bir uyarı var ve bence günümüzün en kritik becerilerinden birine işaret ediyor.
Evet, bilgi ve dezenformasyon çağı için bir hayatta kalma rehberi gibi o kısım.
Metin Akrep Burcu'na özel gibi sunsa da mesajın hepimiz için geçerli olduğu çok açık. Sosyal ortamlarda konuşulan her şeye hemen inanmamakta fayda var diyor. Bu tavsiye dedikodu yapma demenin kibar bir yolu gibi.
Biraz öyle evet.
Ama sorun şu ki bazen bir sohbetin içinde, özellikle de konu ilginçse insan kendini kaptırıyor ve duyduklarının doğruluğunu sorgulamak aklına bile gelmiyor. O sağlıklı şüphecilik filtresini sürekli açık tutmak nasıl mümkün olabilir? Paranoyak görünmeden bunu nasıl başarırız?
Bu çok yerinde bir soru. Amaç paranoyaklaşmak ya da her sohbete bir sorgu hakimi gibi yaklaşmak değil.
Tabii ki.
Aksine sosyal zekayı daha bilinçli kullanmak. Burada devreye epistemik hijyen dediğimiz bir kavram giriyor. Yani zihinsel bilgi sağlığı.
Epistemik hijyen.
Evet, nasıl ki ellerimizi yıkıyorsak zihnimize giren bilgiyi de bir filtreden geçirmeliyiz. Bunun için de kendimize sormamız gereken basit sorular var. Bir söylentiyle karşılaştığında onu hemen doğru kabul edip yaymak yerine içinden kendine üç soru sorabilirsin. Birincisi, bu bilginin kaynağı kim veya ne?
Tamam.
İkincisi, bu bilgiyi bana aktaran kişinin motivasyonu ne olabilir? Yardımcı olmak mı, kendini önemli göstermek mi, birini zora sokmak mı?
Hmm, bu önemli.
Üçüncüsü ve en önemlisi, bu hikayenin henüz duymadığım başka bir tarafı olabilir mi?
Bu üç soru bir dedikoduyu anında yavaşlatacak bir fren mekanizması gibi. Özellikle de o motivasyon sorusu.
Kesinlikle.
Ama Bu filtreyi uygulamak sosyal ortamda bizi biraz yavaş ve mesafeli göstermez mi?
Aksine bence uzun vadede daha bilge ve güvenilir gösterir. Anında tepki vermek yerine "Hmm, bu ilginç bir bakış açısı, üzerinde biraz düşünmem lazım" gibi bir cümle kurmak seni aceleci yargılardan korur. Metnin "biliyorsunuz her söylenti gerçek değildir" cümlesi aslında bir uyarıdan çok bir güçlendirme ifadesi.
Nasıl yani? Sana diyor ki, duydukların karşısında pasif bir alıcı olma, zihninin kontrolü sende, bilgiyi işleme ve ona bir değer atfetme gücüne sahipsin. Bu özellikle sosyal medyanın yarattığı anlık reaksiyon kültürüne karşı çok değerli bir duruş. Zihninin kontrolü sende. Bu güçlü bir hatırlatma. Gelelim son ikiliye. Aşk ve para. Metin bu iki konuyu da ele alıyor ve şaşırtıcı bir şekilde ikisine de aynı reçeteyi yazıyor gibi.
Evet, o bağlantı çok ilginç.
Aşk hayatında büyük sözler yerine küçük ama samimi eylemler değer görecek diyor. Para konusunda ise harcamaları biraz kısmak tavsiye ediliyor. Sanki ikisinde de gösterişten uzak, sade ve bilinçli bir yaklaşım öneriliyor.
Kesinlikle. Buradaki ana fikir bilinçli ve ölçülü olmak. Ama ben bu iki konuyu birleştiren daha güçlü bir kavram olduğunu düşünüyorum. Bileşik etki.
Bileşik etki mi? O genelde finansta kullanılmıyor muydu? Nasıl yani?
Sana diyor ki, duydukların karşısında pasif bir alıcı olma. Zihninin kontrolü sende. Bilgiyi işleme ve ona bir değer atfetme gücüne sahipsin. Bu, özellikle sosyal medyanın yarattığı anlık reaksiyon kültürüne karşı çok değerli bir duruş. Zihninin kontrolü sende. Bu güçlü bir hatırlatma. Gelelim son ikiliye. Aşk ve para. Metin bu iki konuyu da ele alıyor ve şaşırtıcı bir şekilde ikisine de aynı reçeteyi yazıyor gibi.
Evet, o bağlantı çok ilginç.
Aşk hayatında büyük sözler yerine küçük ama samimi eylemler değer görecek diyor. Para konusunda ise harcamaları biraz kısmak tavsiye ediliyor. Sanki ikisinde de gösterişten uzak, sade ve bilinçli bir yaklaşım öneriliyor.
Kesinlikle. Buradaki ana fikir bilinçli ve ölçülü olmak. Ama ben bu iki konuyu birleştiren daha güçlü bir kavram olduğunu düşünüyorum. Bileşik etki.
Bileşik etki mi? O genelde finansta kullanılmıyor muydu? Normalde finansta kullanılan bir terim, evet, küçük ve düzenli birikimlerin zamanla katlanarak nasıl devasa servete dönüştüğünü anlatır. Metin bence bu prensibi hem finansal hem de duygusal hayata uyguluyor.
Bu ilginç bir bağlantı nasıl yani? Aşkta bileşik etki nasıl işliyor?
Aşkta büyük ve pahalı bir hediyeyle yapılan tek seferlik bir jest o an için etkileyici olabilir.
Evet, olabilir.
Ama her sabah senin için kahve hazırlamak, yorgun olduğun bir gün sırtına masaj yapmak, sırf sen seversin diye hiç sevmediği bir filmi seninle izlemek gibi küçük, samimi ve tutarlı eylemler, işte bunlar zamanla birikir ve devasa bir güven, sevgi ve bağlılık sermayesi oluşturur.
Seni seviyorum demenin eyleme dökülmüş halidir bu.
Anladım. Yani metin büyük sözlerin ve gösterişli jestlerin yarattığı anlık heyecanın yerine bu bileşik etkinin getirdiği derin ve kalıcı güveni öneriyor.
Aynen öyle. Aynı mantıkla finansta da anlık bir hevesle yapılan büyük bir harcama yerine her gün kenara atılan küçük bir miktar uzun vadede çok daha büyük bir finansal güvence sağlıyor.
Tam olarak bu. Metindeki o ay sonuna doğru yaşanabilecek olası bir sıkışıklığı önleyebilir ifadesi de tam olarak bu anlık dürtülere karşı bir uyarı. Yani mesaj şu: anlık tatminlerin peşinde koşarak gelecekteki sermayeni tüketme. İster duygusal sermaye olsun, ister finansal. Her iki alanda da sürdürülebilirlik ve tutarlılık vurgusu var. Büyük bir jest ya da büyük bir harcama sürdürülebilir değildir. Ama küçük, bilinçli ve düzenli eylemler bir yaşam tarzına dönüşebilir.
Peki siz aşkta küçük jestlere mi, büyük sözlere mi daha çok inanırsınız? Yorumlarda bizimle paylaşın ve tabii ki beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin. Bu sohbetin sonunda elimizdeki o basit burç yorumu metni adeta bir modern yaşam felsefesi metnine dönüştü.
Kesinlikle.
Özetleyecek olursak, bugünün mesajı sadece arkadaşına ara veya para harcama değil. Daha derin bir seviyede arkadaşlıkların aktif bakımla güçlendiğini, evet, zihinsel dinlenmenin yaratıcılık için bir kuluçka dönemi olduğunu, bilgi çağında zihinsel hijyenin en değerli savunma mekanizması olduğunu.
Ortak deneyimlerle. Ve hem aşkta hem de parada asıl gücün gösterişli adımlarda değil, tutarlı ve samimi eylemlerin bileşik etkisinde yattığını gördük.
Harika bir özet.
Yani bu metin astrolojik bir yorum gibi görünse de aslında evrensel insani değerlere ve modern yaşamın zorluklarına karşı pratik stratejiler sunuyor. İlişkilerine yatırım yap çünkü onlar senin güvenlik ağındır. Enerjini doğru yönet çünkü o senin en değerli kaynağındır.
Hı hı.
Duyduğuna hemen inanma çünkü bilgi çağında eleştirel düşünce en iyi savunmadır ve son olarak kaynaklarını bilinçli kullan çünkü bugünün küçük kararları yarının büyük gerçeklerini şekillendirir.
Gerçekten de bir burç yorumundan çok daha fazlasıymış. Peki tüm bu analizden sonra sana son bir soru sormak istiyorum üzerinde düşünmen için.
Tabii.
Bu dört ana tema arasında arkadaşlık, kariyer, sosyal çevre ve kişisel kaynaklar bugün senin hayatında en çok yankı bulan ve evet, burada üzerinde düşünmem gereken bir dengesizlik var dediğin hangisi oldu?